Arkadaşlar, ben Barış Erdal. Bugün sizlere Piranha Zoom 2 Tab 7'nin kapağını açmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi tablette sıkıntı yok. Çalışıyor şu anda. Ekranı kilitliyorum. Şöyle bir not defterim var. Onun plastiğini kullanarak açacağım. Şuradan gireceğim. Giriyoruz. Gördünüz. Şöyle kaydırıyorum. Boydan boya. Plastik biraz ince olduğu için eriyor. Yavaş kaydırabilirsiniz. Pena da kullanabilirsiniz tabii. Ben de pena olmadığı için bunu kullanıyorum. Sakın böyle bıçakla falan denemeyin. Tablet bir daha kullanılmaz hale gelebilir. Şimdi güç tuşu basılı kaldığı için kapandı tablet gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tableti açtım. Tablet tekrar açılıyor. Şimdi yere yatırıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada 2200 mAh bataryası var. Gördüğünüz gibi. Burada hoparlörü var. Burada da Allwinner A23 işlemcisi. Burada bu parça bunun soğumasını sağlıyor. Evet. Allwinner Tech A23. Bu da galiba NAND Flash. Bundan birisi RAM, birisi de grafik işlemci. Bu da 2 megapiksel arka kamerası. Evet arkadaşlar, bu da güç koruması bataryanın. Bu da ses çıkışı arkadaşlar. Burada ses yongasını verebilirsiniz. Galiba öyle bir şey. Evet, burada da mikrofonu var arkadaşlar. Böyle kablosu sarılmış. Aslında bataryasını yükseltmek istiyordum. Fakat buraya bir sığacak batarya yok. Şu kadar daha genişletebiliyorum bataryasını. Şimdi görebilirsiniz, çevireceğim. Tablette sıkıntı yok hiçbir şekilde. Açarken bir sorun olmadı yani. Bakın şu anda çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Barış Erdal. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle size nasıl kapatacağınızı tekrar gösteriyorum. Önce şu parçayı prosesör yani işlemcinin üstüne yapıştırıyoruz. Şöyle tam üstüne gelecek şekilde yapıştırdım. Bu soğumasını sağlayacak. Sonra kapağını tekrar üstüne getiriyorum. Ben üstüne çıkartma falan yapıştırmıştım. Şöyle bastırıyoruz. Bildiğiniz telefon kapağı gibi. Kapatıyoruz. Tablet olduğu gibi kullanmaya hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.